Hepinize merhaba. Güzel bir günden ve Diyabetli Diyetisyen YouTube kanalından tekrardan hoş geldiniz kıymetli dinleyicilerim. Bugün hak yolunda, hakikat yolunda fonlanmadan güzel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yine çok merak ettiğiniz bir konuyu anlatacağım. Yine YouTube videomun sonuna doğru sizlere harika bir kitap önerisinde bulunacağım. Mutlaka okumamızı tavsiye ediyorum bu kitaplardan ve başlamadan önce de tüm yayında ve yapımda emeği geçen Your Media ailesine teşekkür ediyorum. Sizler de eğer ben de YouTube çekmek istiyorum diyorsanız Levent'te Metro City AVM'de Your Media'ya gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugün konumuz sizlere de hem demledik getirdik kahve. Bugün kahve konusunu biraz anlatacağız. Kahve nereye doğru gidiyor? Ne kadar kahve içiyoruz? Bu gidişat iyi mi kötü mü? Türk kahvesi mi içelim? Hangisini içelim? Hangi saatte içelim? Ne zaman içelim? O kadar çok soru var ki ve verilerle beraber geldim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kahve konusuna bir başlayalım. Kahve Türkiye'nin kendi ağacından, kendi bitkisinden elde edilen bir gıda değildir. Daha çok böyle Afrika ülkeleri, Endonezya olabilir, Kolombiya olabilir, Mozambik olabilir, Brezilya olabilir, Ekvator olabilir. Bu tarz ülkelerde yetişiyor. Ve kahve sektörü, biz bir yudum kahveyi keyif olarak içerken bazı insanlar kahve günlük 1 dolara, günlük 50 sente kahve için çok ciddi mücadele edebiliyorlar. Yani arkadaki biraz manevi olayları da düşünmek lazım. Tabii ki burası ayrı bir konu ama kahve ülkemizin yetişen bir gıdası olmadığı için uçak yolculuğunda, deniz yolculuğunda, iskontolarda, paketlemelerde bazı risklerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Özellikle bazı kahvelerde aflatoksin dediğimiz çok yoğun küf olabiliyor. Peki bu tarz kahvelerde içersek ne olur? Kahve içildiği gibi 5 dakika içerisinde tuvalete koşma ihtiyacı geliyorsa, kahve içildiği gibi vücutta bir pütürtü, bir böyle çıban, bir böyle cilt hastalıkları artıyorsa o kahveyi ve o kahve markasını bırakmanız lazım. Bunu birinci olarak söylemiş olayım. İkinci olarak bugün Türkiye kahve verileriyle geldim. Biliyorsunuz kahve artık öyle bir hale geldi ki çayla yarışır hale geldi. Bakın, Türkiye 2011 yılında yıllık kişi başı 350 gram kahve tüketmiş. 2011 yılında, yani bundan yaklaşık olarak 14 yıl önce biz bir yılda kişi başına 350 gram kahve tüketiyormuşuz. 2020 yılında, yani sadece 10 sene sonra yıllık kişi başına 1.1 kilo, 1.1 kilo yani 1100 gram kahve tüketmişiz. 2023 yılında, yani 2 sene önce Türkiye 2 kilo yani 2000 gram kahve tüketmişiz.
Miktarları görüyorsunuz. 14 yıl önce 350 gram, 2011, 2021 yılında 1100 gram, 2023 yılında 2000 gram. Şimdi 2025'teyiz. O muhtemelen 3-3,5'u bulmuştur. Peki bu gidişat nereye gidiyor? Bu iyi mi kötü mü? Avantaj mı dezavantaj mı? Biraz onları anlatacağım. Eğer ki hepimiz benim gibi şu sade Türk kahvesini içiyor olsaydık, bütün gençler, bütün insanlarımız, evet güzel ve olumlanabilecek bir şey. Ama bugün sokağa çıktığınız zaman billboardlarda white chocolate mocha reklamı, yok karamel macchiato reklamı, yok latte reklamı gibi şeyler. Arkadaşlar bakın, bunlar kahve değil, bunlar kanserojen içecekler. Özellikle white chocolate mocha dediğimiz içecekte işte A markası, C markası, S markası 40 adet küp şeker var. Yani size 40 adet küp şekeri versem, tüketin desem ne kadar itici olur ama siz o kahveyle, o mayışık tatla bunu tüketiyorsunuz. Bunu lütfen unutmayın. O yüzden de kahve tüketmek istiyorsak olabildiğince filtre kahve, Americano, Italiano ve Türk kahvesi. En çok da ben Türk kahvesi öneriyorum. Türküz, yerliyiz, milliyiz. Türk kahvesi bizim canımızdır. Türk kahvesi tüketmemiz gerekiyor. Türk kahvesi bile yerli bir gıda değil ama Türk kahvesi en azından bizim bünyemizde işlemiş bir gıda. Özellikle yurt dışına giderseniz, İtalya, Almanya, Fransa neresiyse giderseniz Turkish Coffee, Türk kahvesi, böyle bir o özlemi duyacaksınız. Burada sıradan geliyor çünkü insan elde ettiği şeyin değerini bilmez. Ama yurt dışına çıktığınız zaman Türk kahvesi kelimesini duymak bile hoşunuza gitmeye başlayacaktır. Bir kere bu nereden geliyor, ne kadar içmeliyim ve avantajlar, dezavantajları. Şu an kahve çayla yarışır düzeye geldi ve bu beni tedirgin ediyor. Çünkü bizim milli içeceğimiz çaydır. Bizim milli içeceğimiz 50 yıl önce kamızdı, Kafkas'tı, kefirdi ve bunları maalesef ki yavaş yavaş bırakmaya başladık. Benim endişem özellikle genç kuşaklarda çay kültürünü bırakma ve kahveye daha çok yönelme. Bakın, kahve içmeyin demiyorum. Şekerli kahve içmeyin, aromalı kahve içmeyin. Bazen böyle zincir marketlerde, zincir kahvecilerde görüyorum. Ben diyor latte istiyorum ama çilek şurubuyla, karamel şurubuyla. Karamel ne demek biliyor musunuz? O küp şekerleri tencereye koyun, ocağın altını yakın. 10 dakika sonra küp şekerler eriyip kahverengi bir şeye dönüşüyor. İşte o karamel, yani yanmış şeker. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunlardan uzak duracağız. Bu bir. İkinci kısımda ne kadar kahve içelim? Arkadaşlar bakın, biz yetişkin insanların, yani doğum, gebe ya da çocuk grubunu saymıyorum. Biz yetişkin insanların günlük kafein ihtiyacı maksimum 300 miligram. Bir fincan Türk kahvesinde 50 miligram kafein var. Yani ben başka bir kafein kaynağı almazsam günlük 5 fincana kadar Türk kahvesi içebilirim. Ama bir su bardağı kadar filtre kahvede, ben genelde filtre tercih etmiyorum. Bir su bardağı kadar filtre kahvede 200 miligram kafein var. Bazı insanlar görüyorum günde 4 filtre kahve, 5 filtre kahve. Ne yapıyorsunuz arkadaşım? 1000 miligram, 2000 miligram kafein alıyorsunuz. Peki bu fazla kafein ne yapıyor? 1. B vitaminlerini sömürüyor. Kahve bağımlılarına bakın, genelde B vitaminleri B12'si, B9'u çok düşüktür.
2. Demiri sömürüyor. Demir deposu yani ferritine bakacaksınız. Ferritini genelde düşüktür. 3. Anksiyeteyi arttırıyor. Bakın su bile çok faydalı değil mi? Susuz yaşam olmuyor. Bir saat içerisinde 20 litrelik damacanayı için bakalım. Ya komalık olursunuz ya ölüme gidersiniz. O yüzden de kahve konusunda da aşırısı fazla. Ne yapayım peki Ersin Bey? Bir de çay konusu var. Bir su bardağı kadar siyah çayda 50 miligram kafein var. Yani ben diyelim ki o gün 5 bardak siyah çay içtim. 250 etti zaten. Bir fincanda Türk kahvesi içebilirim. Ya da o gün 2 bardak siyah çay içtim. Bir fincanda Türk kahvesi yeterli. Yani illa 300'ü bulacağım diye de düşünmeyin. 300 maksimum zaten, bunu unutmayın. Gebelerde ne durumda? Gebelerde 150 miligramın altında istiyoruz. Yani gebelerde mümkünse kahve içmesinler. Bakın altını çiziyorum. Ama çok seviyorum diyenlere de ya yarım su bardağı filtre kahve ya da günlük bir fincan, maksimum 2 fincan Türk kahvesi. Peki ben gebe danışanlarıma ne yapıyorum? Gebe danışanlarıma genelde 2-3 günde bir fincan verdiriyorum. Çünkü 150'ye ulaşmasını istemiyorum. Anne sütüne karışabiliyor, bebeğe ulaşabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Hazır bu kadar bilgi vermişken müsaadenizle 1-2 yudum da kahvemden yudumlayacağım. Peki başka ne zaman içmeyelim? Başka ne zaman dikkat edelim? Şimdi eğer ki kahvenin mekanizması şu. Hani kahve içtim, ayıldım, ayılamadım, yok işte uykum kaçtı, kaçıramadı meseleleri şuradan geliyor. Arkadaşlar biz bir telefon gibiyiz. Biz bir araba gibiyiz. Telefonumuz nasıl bittiği zaman onu kullanamıyorsak, şarja takmak zorundaysak bizim de pilimiz ATP molekülü. ATP demek adenozin trifosfat, yani enerji molekülü. Gün boyunca ATP'miz düştüğü zaman, bittiği zaman uykumuz geliyor, mayışıyoruz, yorgunluk hissetmeye başlıyoruz. Bu genelde ne zaman oluyor? Akşam saatlerinde. Peki kahve bizi nasıl dinçleştiriyor? Şimdi şöyle düşünün. Şu uyku vakti, şu da uykunun reseptörleri. Adenozin reseptörleriyle uyku reseptörleri birleştiği zaman, yani bu iki kalem buluştuğu zaman uykum gelmeye başlıyor ve uyumaya geçiyorum. İşte kahve bu ikisinin arasına o kötü yenge gibi giriyor. İkisinin buluşmasını engelliyor. O kötü yengeler oluyor ya bazen, hepsini kastetmiyorum, yengeler baş tacıdır. İşte o kötü yenge gibi araya giriyor ve uyku reseptörleri, adenozin reseptörlerinin buluşmasını engelliyor. Engellediği için de uykumuz kaçıyor. Demek ki bir kere gece kahve içmemem lazım. Bir. İkincisi, sabah 9.30-10'dan önce kahve önermiyorum. Çünkü bizim gece 4'ten sabah 10-10.30'a kadar kortizol hormonu yükseliyor. Kortizol hormonu diyor ki kalk Ersin, işe gideceksin, trafik çekeceksin, arkandan konuşan var, mobbing var, matematik öğretmenin geldi gene seni azarlayacak. Bu stresi hazırlamaya çalışıyor. Sabah erken saatlerde 7'de, 8'de, 9'da kahve içerseniz kafein ve kortizol savaş ediyor. Kim kazanırsa kazansın ceremesini vücut çekiyor. Geçen gün bu savaş ediyor, kavga ediyor dediğim zaman bir tane takipçim demiş ki, bir tane doktor diyor ki kafein kortizolü arttırıyor. Siz de diyorsunuz ki kafeinle kortizol kavga ediyor. Yahu güzel insan, çok güzel bir soru, tebrik ediyorum. Kortizolle kafein Kavga ettiği zaman da kortizol yükseliyor. Yani o kavganın sonucu da kortizol yüksekliğine çıkıyor. İki bilgi de doğrudur. Bunu demek istiyorum. Bu da ne yapıyor? Stres hormonlarını arttırıyor. Bir vücutta kortizol çok fazla salgılanırsa B vitaminleri sömürülür. Sodyum sömürülür. Demir sömürülür. Çinko sömürülür. D vitamini sömürülür. Bunu unutmayın. Huzursuzluk başlar, anksiyete başlar. Bir vücutta aşırı düşük kortizol olursa böyle dünyalar yıkılsa da gamsız, kedersiz, mayışık, dikkatini veremeyen, hırslanamayan, bir olay için odaklanamayan, hayat şevki kalmayan bir tip olursunuz. Yani o yüzden az kortizol de istemiyoruz, çok kortizol de istemiyoruz. Denge istiyoruz. Her zaman denge bizim için çok çok önemli. Bir de tabii ki son dönemlerde özellikle bu frekansçılar, özellikle bu enerji terapistlerinden duymuşsunuzdur. İşte kahve içersen enerjin düşer, hastalanırsın gibi şeyler de var. Evet, bununla alakalı ben size bilimsel kısmını söyleyeceğim. Bu kısımların hala araştırılması gerekiyor. Rigid bir şekilde kahve içelim içmeyelim, kahve frekansını düşürdü düşürmedi. Bu tarz şeyler söylemek istemiyorum ama şu bir gerçek, şu bir gerçek, bizim frekansımız var. Ortalama olarak sağlıklı bir insanın frekansı 70 ve üzerinde olması gerekiyor. 70 Hz ve üzerinde olması gerekiyor. İşte kola, alkol, gazlı içecekler, fazla tüketilen kahve evet bir miktar frekansımızı düşürüyor. Bu gerçek, bilimsel bir gerçek ama bazen böyle korkutucu videolar, yok bir tane içtin hemen düştü. Öyle bir şey de yok arkadaşlar. Yani o zaman ne yaparsınız? Mesela benim de suyuma kattığım gibi bakın şu an benim cam şişemde suyun içerisinde gül var. Hatta bu biraz suyun rengini de değiştiriyordu ama artık bu 5. 6. suyu değiştirdiğim için rengini değiştirmiyor. Gül frekansı yüksektir. Gül katabilirsiniz, gül sürebilirsiniz kendinize. Yani hayat bir dengeden ibaret. Eyvah kahve içtim diye frekansım hemen düştü diye bir şey de yok. Bugün enle boyuna kahve anlatmaya çalıştım. Son önerim ve son uyarım, özellikle demir eksikliği çekiyorsanız, özellikle B12 eksikliği çekiyorsanız yemeklerden hemen sonra siyah çay, kahve içmeyeceksiniz. Bunlar demir, B12 ve vitaminleri bağlama özelliği var. Hayat bir dengeden ibaret. Kahve içeceksek de benim tercihim rüştünü ispatlamış Türk kahvesi. Türk kahvesi günlük 1-2 fincan içerim. Hatta bugün de kahve anlatacağım diye kahvemle beraber geldim. Videodan sonra ben de yudumlamaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Ve tabii ki de benim her YouTube videomun bir şeyi var. Bir önerisi var, kitap önerisi. Ne diyoruz? Okumayı bıraktığımız son gün sonbahar, ertesi gün cehaletin kışı başlar. Ne diyoruz? Kıymetli Peygamberimiz Hazreti Muhammed diyor ki hastalık konuşmayın, hasta olursunuz. İyi konuşanız, iyilik konuşun ki iyilik bulasınız. O yüzden şunu yapma, bunu yapma, şu şöyle, şu böyle gibi aşırı rigid cümlelere de çok fazla maruz kalmayın. Peygamberimizin izinden, yolundan, gösterdiği yoldan gidelim. Bugünün en önemli kitaplardan bir tanesi benim de kıymetli üstadım olan Canan Karatay. Karatay Sözü kitabını mutlaka okuyun. İkinci olarak da Diyabete Çözüm Var kitabını mutlaka okuyun. Ben de bir diyabetli olarak Diyabete Çözüm Var kitabından çok nem aldım, çok katkı buldum. Bir sonraki videomda Görüşmek dileğiyle. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm kameraman arkadaşlarıma, ses kontrol yapım arkadaşlarıma ve Your Media ailesine teşekkürlerimle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kahve ile alakalı Ersin Bey şu konuyu da merak ediyorum. Kafeinsiz kahve iyi mi? Ersin Bey kahvede şu konuyu da merak ettim dediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.